Anne, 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 anne. İnek geliyor anne. Anne, anne. Anne. Anne.
Efendim efendim.
Anne eve. Anne inekler bizi kovaladı.
Merdivenden mi? Nasıl olur inek? Dış kapıyı. Neyse odanıza kaçın, odanıza kaçın.
Geliyor, geliyor.
Geliyorum, kaç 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 kaç. Ay inek bakayım. Merdivende mi? Merdivenden geliyor Zeynep, kaçın kaçın. Çocuk odasına kaçmalısınız.
Kapıyı kapat anne.
Hangi kapıyı?
Dış kapıyı.
Orayı örtmeyi unuttum anneciğim. Anneciğim, anneciğim gidemem. Ört burayı anneciğim. Kapıyı örtün.
Ben örtürüm.
Çabuk ört gel Zeynep. Çabuk inek girmesin evimize. Koş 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 koş. Zeynep, Hasan Ali koş.
Geliyor. Anne gel. Eve girdi.
Kaç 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 kaç. Çocuk odasının kapısını örtmelisiniz. Hadi örtün örtün anneciğim. Bu inek nereden gelmiş anneciğim?
Anne herhalde köy. Ha ben şuraya oradan gelebilir.
Hasan Ali sen de mi gördün ineği? Ay ne yapacağız? Siz burada durun, ben bir bakayım gitmiş mi, tamam mı? Aç bakayım Zeynep. Dur dur bakayım. Dur dur daha dur dur anneciğim dur. Bakayım bakayım.
Ne?
Dur dur daha sesi yok.
Ne?
Sesi çıkmıyor. Siz gelmeyin. Siz gelmeyin anneciğim. Ben bakayım. Aa, inek gelmiş burada duruyor. Zeynep kapıyı iyi örtmemişsin. Bak araya da kapının önünde inek gelmiş. İnek orada duruyor. Gördünüz mü? Anneciğim kaçın odanıza kaçın hadi. Zeynep, Zeynep şu kapıyı örtmemiz lazım. Çabuk ört anneciğim kapıyı. Çabuk çabuk içeri girecek kapının önünden çabuk. Zeynep ne yapacağız? Bu inek niye geldi acaba?
Orada kafası.
Ne yapacağız? Acaba bu sütü almaya mı geldi?
Anne dur bir tane içeyim vereyim.
Anneciğim acaba sütü mü almaya geldi ki?
Ben açacağım.
Hayır hayır açmayın kapıyı. Kapıyı açmayın. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu? Aç bakayım kapıyı, orada mı Hasan Ali?
Anne dur.
Hasan Ali bir açsın kapıyı. <coughs> Aa, aç anneciğim, aç anneciğim. Aa, orada duruyor baksana. Hasan Ali sütü aldı. Hadi ver bakayım, sütü isteyecek mi? Hadi anneciğim bak kapının ağzında. Dur dur dur. Zeynep bir dursana anneciğim. Hasan Ali sütü tekrar koy bak, istemiyor herhalde. Sütü bir ver. Aa, almıyor, bırak sen oraya bırak da gel. Sütü bırak da gel anneciğim, bak orada duruyor. Gördünüz mü? Bir saniye ne istiyor acaba Zeynep? Kapıyı örtme de soralım bir soralım. Süt almış mı? Aç anneciğim aç. Çekilin çekilin, orada duruyor bak, kaç kaç kaç. Ya inekçik sen niye bugün bizim evimize geldin? Niye gitmiyorsun? Acaba Zeynep başka bir şey mi istiyor?
Anne şu pofudu verelim mi?
<coughs> Neyi?
Şu pofudu.
Hadi onu ver bakalım gidecek mi? Kapıyı çat çat örtmeyin.
Aa Zeynep gel gel, ineğe yaklaşma gel. Zeynep ineğe yaklaşma, bak kaç kaç orada duruyor. Belki gider. Siz durun dur, sütü alıp gidecek herhalde artık. Gidecek. Siz kapıyı örtün, girmesin bir daha içeri. Ört kapıyı Hasan Ali, yavaşça ört anneciğim. Kurtulduk mu acaba, gitti mi ki? Gider artık çünkü niye biliyor musunuz? Sütü almaya gelmiş o, sütü aldı gidiyor, gördünüz mü? Ben bakayım geleyim, gidiyorum. Siz sessizce burada durun. Aa gitmiş herhalde, kapıyı açayım bakayım. Aa gördünüz mü? Gidiyor bakın orada merdivenlerin oraya doğru gidiyor artık. Bak yavaş yavaş gidiyor merdivenlerin orada inek. Bir daha gelmesin, kapımızı örtelim. Hadi bay bay inek, bir daha gelme, bak sana süt verdik.
Anne sütünü almış.
Bir daha bizi korkutma. Sütünü almış değil mi anneciğim?
Evet.
Zeynep, Hasan Ali bakın kurtulduk değil mi annem?
Evet.